Arkadaşlar amatör yayıncılara devam ediyoruz ama normalde iki dakika videolar izlemiyorum. En az beş dakika, altı dakika ama arkadaşımızın adı Fury Bilgin. Şimdi dedim bizim kitle seviyor. Bir bakalım neler yapıyormuş arkadaşımız.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask
altı X M dört bana bir şeyleri çağrıştırdı.
you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they loved one day docked away. Just because
Çok kalitesi çok düşük ama. Ya oyununun ya videonun. Hiçbir açıklama, hiçbir şey de yok. Her şeyi bize bırakmış. Hayal gücümüzle yorumlayacağız <laughs> arkadaşım.
we take the guns out the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You love another psychopath sitting next to you.
Ama hızlı çocuk ha.
You love another murderer sitting next to you. You think I'd get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow.
Keşke One Man Squad oynasa.
For them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say
Bu şarkı çok tercih ediliyor. Niye bilmiyorum. Yani teliften dolayı bana bir yarar yok tabi de. Seviliyor bu şarkı.
newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You love another freak show sitting next to you. You love some weird people sitting next to you. You think I did I get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.
Devam. Ee, <laughs> yani güzel oyuncu ama yani iki dakika çok az. iki dakika çok az. Ee, farklı map'ler görmek isterdim. Biraz daha ne bileyim oyna yani iki dakikada ne anlayabiliriz ama güzel hızlı çocuk yani belli. Teşekkür ederim. Üçüncü like'ını attım çocuğa. Yani bilmiyorum, izledik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Ben ne yapabilirim yani? Devam. <laughs>